Merhaba. Bilgisayarlı modelistik Gerber eğitiminde bugün degaje yaka modeli yaptık. Görmüş olduğunuz gibi bazın üzerinde model uyguladık. Degajemizi yaptık. Daha sonra pastaldan, plotter'dan çıktığımızı aldık. Plotter'dan çıkarttık. Şurada öğrencilerimizin laptopları. Daha sonra e, pastal masasına e, kağıdımızı getirdik. Kumaşın üzerine serdik. Kesimini yapıyor şu anda arkadaş. Kesiminden sonra burada makinalarda modeli dikeceğiz. Uygulamalı eğitim. Buradan degaje yaka, bugünkü dersimiz degaje yaka nasıl yapılır onu anlatıyoruz. Evet, merhabalar, herkese kolay gelsin. Bilgisayarlı modelistlik Gerber eğitiminde bugün e, öğrencilerimize degaje yaka nasıl yapılır onun eğitimini verdik. E, bilgisayarda degaje yaka modelini uyguladılar. Daha sonra plotter'dan çıktısını aldılar. Daha sonra pastalla burada pastal masasında kestiler. Burada makinelerde dikildi. Uygulamalı bilgisayarlı modelistik Gerber eğitimi vermekteyiz. Telefon numaramız sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on yedi otuz dokuz kırk beş. Herkese kolay gelsin diyorum.